Erken dönem Türkleri deyince aklınıza ilk ne geliyor? Herhalde at sırtında o uçsuz bucaksız bozkırlarda dört nala koşturan savaşçı kabileler, değil mi? Ama durun, bu hikayenin sadece görünen yüzü. Peki ya size bu basit klişenin çok daha derinlerinde yıldızları okuyan, inanılmaz sanat eserleri üreten ve kendi tarihlerini kendi elleriyle taşa kazıyan gizli bir medeniyet yattığını söylesem? İşte bu anlatıda tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Şu hep duyduğumuz göçebe etiketini bir anlığına kenara bırakıp kanıtların bizi nereye götürdüğüne bakacağız. Acaba onlar sadece hayatta kalmaya çalışan dağınık gruplar mıydı, yoksa olay çok daha mı farklıydı? Hadi gelin ilk kanıtımıza bakalım. Ve bunun için de kafamızı gökyüzüne çeviriyoruz. Erken Türklerin bozkırın tam ortasında şaşırtıcı derecede gelişmiş bir bilimsel ve matematiksel birikime nasıl ulaştığını göreceğiz. Biliyorsunuz bilim çoğu zaman meraktan ama daha çok da zorunluluktan doğar. Onlar için gökyüzünü incelemek bir lüks değildi, hayatta kalmanın ta kendisiydi. Çadırlarının tepesindeki o küçük açıklıktan, yani tüngürükten gökyüzünü bir laboratuvar gibi izleyerek evrenin ritmini çözdüler. Ve bu bilgiyi günlük hayatlarının her anına uyguladılar. İşte bu gözlemlerin en somut ürünü on iki hayvanlı Türk takvimi. Buradaki deha ne biliyor musunuz? Bu sistem sadece zamanı ölçmüyor. Bu, onların gök cisimlerinin döngülerini ne kadar hassas bir şekilde anladıklarının kanıtı. Bu, öylesine dolaşan insanların değil, evreni dikkatle gözlemleyen bir halkın işi olabilir ancak. Her bir hayvan yılı belirli gözlemlere ve gerçekten karmaşık hesaplamalara dayanıyordu. Ve bu bilimsel merakları tek bir takvimle de sınırlı kalmıyor bakın. Bu zaman çizelgesi onların ne kadar uyumlu ve açık fikirli olduğunu gösteriyor. Tarihleri boyunca İslamiyet'i kabul edince haliyle Hicri takvime geçiyorlar. Sonra Büyük Selçuklu döneminde Sultan Melikşah'ın emriyle Celali takvim hazırlanıyor. Osmanlı'da ise mali işler için Rumi takvim kullanılıyor. Bu hem bilimsel adaptasyon yeteneklerini hem de kültürel etkileşime ne kadar açık olduklarını bize net bir şekilde gösteriyor. Peki bu kadar keskin bir gözlem yeteneği sadece bilimde mi kendini gösteriyordu? Elbette hayır. Şimdi de sanatlarına bakalım. Genelde sanat deyince aklımıza yerleşik hayat gelir değil mi? Ama erken Türkler için taşınabilirlik bir engel değil. Tam tersine o sofistike yaşam tarzlarının bir yansımasıydı. Evet, evet yanlış duymadınız. Tam iki bin beş yüz yıllık eserlerden bahsediyoruz. Peki ne olabilir ki bu kadar eski ama aynı zamanda taşınabilir bir sanat eseri? İşte karşınızda Pazırık Halısı. Bir kurganın, yani bir mezar odasının içinde buzların altında mükemmel korunmuş halde bulundu. Şu detaylara, santimetre karesindeki düğüm sayısına, şu renklere bir bakın. Bu basit bir kilim değil, adeta yürüyen bir sanat galerisi. İnanılmaz derecede gelişmiş bir dokuma ve sanat geleneğinin tartışmasız kanıtı.
Ve bitmedi. Bir de altın elbiseli adam var. Esik kurganında bulunan bu zırhı düşünün. Binlerce küçük altın plakanın bir araya getirilmesiyle yapılmış. Bu sadece biz zenginiz demek değil, aynı zamanda metalürjideki, yani kendi milli zanaatları olan maden işçiliğindeki teknik becerilerinin ve estetik anlayışlarının ulaştığı zirveyi gösteriyor. Bilime baktık, sanata baktık, şimdi biraz daha derine inelim ve manevi dünyalarına bir göz atalım. Özellikle de ölümle ilgili ritüelleri bize dünya görüşleri hakkında inanılmaz ipuçları veriyor. Onlar için bir cenaze töreni üç ana bölümden oluşuyordu. Birincisi Yuğuk töreni. Burada herkes toplanır, birlikte yas tutulurdu. İkincisi kurgana gömülme. Yani ölen kişi en değerli eşyalarıyla, hatta atıyla birlikte bir mezar odasına konulurdu. Ve son olarak balbal taşları. Bunlar da savaşçının kahramanlığının bir simgesi olarak mezarının başına dikilirdi. Bakın, bu ayrım çok net ve çok önemli. Yu töreni yaşayanlar içindi. Geride kalanların acısını paylaşması, yasını tutması içindi. Yani odak noktası bu dünya. Ama kurgan ve balbal, işte onlar tamamen öteki dünyaya yönelikti. Ölümden sonraki yaşama olan sarsılmaz inançlarının somut birer kanıtıydılar. Peki neydi bu balbal taşları? Aslında arkasında müthiş bir inanç sistemi var. Dikilen her bir taş, savaşçının hayattayken yendiği bir düşmanı temsil ediyordu. Ve inanışa göre o düşmanın ruhu öbür dünyada o savaşçıya hizmet edecekti. Yani ne kadar çok balbal, öbür dünyada o kadar yüksek statü demekti. Hem bir şeref madalyası hem de öteki dünya için adeta bir yatırım. Ve şimdi geldik en can alıcı noktaya. Bütün bu göçebe algısını yerle bir eden en kesin, en güçlü kanıta. Kendi seslerine, kendi yazılarına. Bir saniye durup düşünelim. Bir halkın kendi tarihini, kendi siyasetini, kendi alfabesiyle, kendi sözcükleriyle taşa kazıması ne anlama gelir? Bu şu demek, artık başkalarının onlar hakkında ne dediği önemli değil. Önemli olan onların kendileri hakkında ne anlattığı. İşte bu sesin adı Orhun Yazıtları. Bugün Moğolistan topraklarında dimdik ayakta duran bu devasa anıtlar, Türkçenin bilinen ilk yazılı metinleri. Ve bu metinler kendilerine ait milli bir alfabeyle yazılmış. Bu bir alfabeden çok daha fazlası. Bu bir kimlik beyanı, bir medeniyet ilanıdır. Yazıtlardan birinde şöyle bir cümle geçiyor. Açları doyurdum, çıplakları giydirdim. Bu sözler bize ne anlatıyor? Sadece savaş kazanan, toprak fetheden bir hükümdar değil, aynı zamanda halkına karşı sorumluluk duyan bir devlet adamının sesini duyuyoruz. Bu, çok gelişmiş bir sosyal devlet anlayışının ta kendisi. Yani özetle Orhun yazıtları öyle sıradan mezar taşları falan değil. Onlar adeta taştan bir manifesto. İçinde hem tarih var, hem gelecek nesillere bir siyasi vasiyet var, hem de bir hükümdarın halkına verdiği hesabın ilanı var. Ve hepsi kendi yarattıkları o eşsiz alfabeyle taşa kazınmış. İşte böyle. Sadece göçebe diye bildiğimiz bir halkın aslında taşa kazınmış bir medeniyet kurduğunu gördük.
Bu yolculuk bize şunu gösteriyor. Bir halkın kendi sesini, kendi sözlerini duyduğunuzda bütün tarih algınız değişebilir. Öyle değil mi?